Herkese merhabalar. Bugün Vijeo Citect ile beraber bir SCADA programı yapacağız. Ee, peki niye Vijeo Citect seçtik? Ee, Vijeo Citect'i seçerken e, bu Schneider'ın bir programı. E, Schneider Vijeo Citect ile beraber e, bir doküman e, paylaşıyor ve video paylaşıyor ve e, programın demo e, sürümünü de bizlerle paylaşıyor. Bu yönden bize bir e, kolaylık ve rahatlık verdiği için biz de Vijeo Citect'i tercih ettik burada SCADA yaparken. Ee, yoksa birden fazla tabii ki SCADA programı var. Her markanın, e, çoğu markanın daha doğrusu SCADA programları var. Ama zaten bir e, SCADA programını çok iyi analiz edersek, çok iyi öğrenirsek zaten diğer programlara alışmamız hiç zor olmayacak ve tam tersine onlara da çok daha kolay gelecek. E, zaten baktığınız zaman çoğu hepsinin alt metni aynı. E, program değişkenleri, e, sistemi, kurumu hepsi aynı. Yani tabii ki farklılıklar, e, kütüphane farklılıkları veya işte bir e, tasarım farklılıkları olabilir. Fakat alışmak çok olacaktır. E, o yüzden bir tane programı çok iyi bilmeniz e, diğerlerinde de size rahatlık sağlayacaktır. E, biz bugün dediğim gibi Vijeo Citect ile ilgili böyle ile beraber bir SCADA e, sistemi tasarlayacağız. E, ilk videomuzda, bu videomuzda da e, Vijeo Citect'i tanıtacağız. Nasıl bir program olduğunu tanıtacağız. E, bir örnek test yapacağız. E, ve bu videomuz boyunca da e, asıl örneğimiz bir süt projesi olacak. Süt pastörizasyonu projemiz olacak. E, şimdi buna başlayalım. Vijeo Citect'i açtığımız andan itibaren karşımıza üç adet sekme geliyor. Bunlar Examples, e, Citect Explorer, Citect Project Editor ve Citect Graphics Builder diye üç tane sekmemiz var. En ön başından Citect Explorer kısmında bizim burası ana sekmemiz. Ana sekmemizi açtığımız andan itibaren Graphics, Tags, Alarm, System, Communications, Code Files ve Citect Files'e iki tane dosya geliyor. Aynı zamanda buraya, buradaki sekmeler geliyor. Buradan grafiklerimizi, değişkenlerimizi, alarmlarımızı, sistem ayarlarımızı ve haberleşme ayarlarımızı buradan ayarlayabiliyoruz. Ee, bir arkadaki Citect Project Editor ise şimdi buradan diyelim mesela bir alarm, bir değişken açtık. Bunun ayarlarını arkadaki Citect Project Editor'dan yapıyoruz ayarlarını. Aslında bu ayar sayfası. Ve en arkada bir Citect Graphics Builder var. Ee, buradan da biz grafik sayfamızı oluşturabiliyoruz. E, bu üç sekmenin de farklı kullanım amaçları var. Biz şimdi e, programımızı açmadan önce ilk başta bir, bir e, kendimiz bir dosya oluşturacağız, bir proje oluşturacağız. Bununla ilerleyeceğiz. Şimdi biz hemen bir tane proje açalım, açmakla başlayalım. Hemen solda görmüş olduğunuz gibi e, bir My Project kısmı var. Project list'in altında. Buna sağ tıklayıp e, buradan New Project diyebiliriz. E, veya yukarıdan File deyip New Project diyebiliriz. Ben şimdi New Project diyorum buradan. Şimdi e, isim verirken e, isimler hep projelerimizle ve değişkenimize bağlı olsun gibi de çok daha e, kolaylık sağlar. Şimdi ben burada aşağı sekmede name kısmına isim giriyorum.
Buraya gireceğim isim e, süt pastörizasyonu olacağı için ben buraya e, Milk iki bin yirmi iki diyorum ve name'imi koyuyorum. Hemen altta bir description kısmı var. Bu description kısmı bizim açıklama kısmımız. E, açıklama kısmı tamamen e, size bağlı. Burada dosyanızla, e, oluşturduğunuz projeyle alakalı size bilgi vermesi için istediğiniz açıklamaya koyabilirsiniz. Ben şu anda burada bir e, description koymayacağım. Hemen altta bir location var. E, bu location ne? Bizim e, site Vijeo Citect'i kurarken ki e, site'in kendi belirlemiş olduğu kayıt yeri. E, bunu ben değiştirmiyorum çünkü buradan e, program açmak daha kolay oluyor. Diğer yerde silinebiliyor falan ama burası şu an e, daha benim için kullanışlı. Hemen altta bir page defaults kısmımız var. Burada e, sayfamızın üstte mi yanında mı ortada mı nasıl bir şekilde olsunu gösteren bir e, seçeneğimiz var. Buradan ben Tab Style one'ı devam ettiriyorum şu an. Değiştirmiyorum. Hemen altta çözünürlük e, kısmımız var. Burada birden fazla seçenek var. Burada yine halihazırda geldiği e, çözünürlükte ben devam ediyorum. Ve altında background color var. Hani arka sayfa e, rengi var. E, burada bir renk seçilmiş. Bu da otomatik gerçi. Bunu da değişmiyor. Bunlar da istediğiniz gibi siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ama OK diyorum. OK'den sonra hemen benim görmüş olduğunuz gibi e, solda Milk iki bin yirmi iki adlı klasörüm geldi, projem geldi. Artık bundan sonra projemi buradan ayarlayabilirim. E, buradan alta tıkladığınız zaman alttaki sekmeler gözüküyor. Burada zaten sekmeler hazır, hala hazırda var. E, şimdi biz başlamadan önce ilk başta sistem ayarlarımızı e, yapmamız lazım. E, aynı zamanda haberleşme ayarlarımızı yapmamız lazım. Alarmlarımızı, sonra değişkenlerimizi ve grafiksleri. Buradan hepsini yapmamız lazım. Şimdi biz başlarken bir haberleşme kısmından ilk başta bir küme oluşturacağız. Burada clusters'a geleceğiz. Burada bir küme oluşturacağız. Peki bunun amacı ne? Ee, şimdi bizim altta e, giriş çıkışlarımız, e, portlarımız, net ve haberleştirme ayarlarımız olduğu için e, bunları bir küme altına toplamam lazım. Çünkü birden fazla küme oluşturabiliriz. O yüzden ilk başta bunu clusters'la e, yaparak başlıyoruz. Şimdi cluster'a çift tıkladığım anda hemen e, gördüğünüz aşağıda zaten yani e, alarm şey yandı. Citect Project Editor'e bir sekme açıldı. Ayar açıldı. E, zaten daha demin demiştik. Bizim Citect Explorer'da yaptığımız, e, buraya burada tıkladığımız, yapacağımız ayarları biz hani buradan seçiyoruz ve ardından Citect Project, Project Editor'dan yapıyoruz. Şimdi Project Editor'e geldim. Ve bizim cluster'ımız açıldı. Şimdi ben cluster'a e, şimdi süt pastörizasyonu yapacağım için, milk pastörizasyon yapacağım için ben burada past ismini vereceğim kümeye. E, buradaki cluster'ın name'i. Hani niye bunu veriyorum? Çünkü bana e, diğer isim veriler, diğer şeylere isim verirken kolaylık sağlasın, daha çok şeyi çağrıştırsın diye yapıyorum bunu. Ve pass dedik e, cluster name'i. Alt, altta comment kısmı var. Buraya bir şey yaz, e, ben yazmıyorum. Siz yazabilirsiniz isterseniz açıklama olarak. Ardından add diyorum. Add dediğim anda hemen record added dedi ve record sıfır iken bir oldu. Artık eklendi anlamına geliyor bu.
Şimdi kapatıyorum. Tekrardan Citect Explorer kısmına geliyorum. Şimdi buraya geldiğim zaman benim bir alarm server belirlemem lazım. Buna çift tıklıyorum. Yine arkada Citect Project Editor'da bir sayfa açıldı. Buraya şimdi cluster name kısmı tekrardan var. Buradan bir önceki sekmede oluşturduğum cluster name'deki hani past cluster'ını buraya ekliyorum direkt otomatik olarak. Server name'e geldiğim zaman da yine bu hani bu kümenin altında olduğunu belirtmek için bu alarmların past ismini başa koyuyorum. Hani past kümenin ismi ilk başta, sonra alarmın ismini yazıyorum. Alarm server. Bu kadar. Ya burada tabii ki isim koymak bunlar tamamen sizin kendi tercihinizde, seçeneklerinizde kalmış. Fakat hani eğer böyle benim gibi e, kümelerin isimlerini başa yazarak hani e, isim verirseniz çok daha sizin için anlaşılır ve kolay olacaktır. E, sonrasında add diyoruz. Record added dedi burada yine gördüğünüz gibi. Record sıfırdı bir oldu. Bunu kapatıyoruz. Tekrardan geri geliyoruz. Bu sefer trend server'a geliyoruz. Yine buradan cluster name past seçiyoruz. Server name'e geliyoruz. Burada past trend server diyebilirsiniz. E, bu arada e, bu ismi yazarken boşluk bırakmamamız lazım. Burada bir çift yazmamız lazım. E, boşluk yerine e, tire veya başka bir şey koyabilirsiniz. Ben burada yani bir şeye bastığımda cancel diyelim. Buradan ve add diyelim. Ve eklendi şu an gördüğünüz gibi. E, sonra bunu da kapatıyoruz. Bir de geri geliyoruz. Şimdi buradan sonra report server'a basıyoruz. Yine tekrar burada arkada açılıyor. Burada yine aynı past seçtik. Burada past report server diyelim. Add dedik. Yine gördüğünüz gibi eklendi ve buradan çıkış yapabiliriz. Şimdi tekrardan e, kendi ana sayfamıza geldik. Şimdi ne yapmış olduk burada? Biz kümemizin altında bizim kendi serverlarımızı kurmuş olduk. Şu an bunda bir sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız peki? Şimdi bizim e, bu SCADA'nın sistemi kurduktan sonra bizim SCADA'mızın bir haber alması lazım. Bir P L C'den bir giriş çıkışlarının haber alması lazım. Ama bizim şimdi halihazırda bir P L C'miz yok. Yani evimizde bir P L C yok. E, peki biz bunu nasıl yapacağız? E, bizim burada e, I O çık- giriş çıkışlarımız var. Şimdi burada bir I O Service var, bir de Express I O diye var, setup var. Şimdi bunların farkı ne? Şimdi I O Service'e girdiğimiz zaman burası çok daha detaylı bir, e, bir değişken atama yeri. Ama biz buna girmeyeceğiz. Direkt Express kısmına basacağız. Yani hızlı kuruluma basacağız. Burada setup'a basacağız. Şimdi bastık. Önümüze hemen bir wizard sekmesi çıktı. Sonraki dedik. Şimdi biz burada bir server oluşturacağız ilk başta. Server'da şimdi biz bir şöyle gibi yüz altta mesela siz kendi yani yüz seçin diyor. Bir server seçin diyor ama bizim halihazırda, halihazırda şu an bir serverımız yok. Biz burada bir kendimiz e, server kurmamız lazım, yapmamız lazım. Bunun name kısmına geliyoruz. Biz kendimize bir server kuralım şimdi burada. Bizim e, kuracağımız server'ın adı Milk olsun.
Pastörizasyon yapacağımız için milk olsun. Sonraki diyoruz. Bu sefer gördüğünüz gibi bir I O device yaratın demiş bize. Yeni bir device yaratın demiş. Şimdi daha demin server kurmuştuk. Bir server yaratmıştık. Ama şimdi device kuracağız. Şimdi device'da da şöyle, device aslında nedir? P L C olabilir, başka bir şey olabilir. Hani e, bizim cihazımız aslında device burada. Biz buna da milk bir diyelim. Niye milk bir dedim? Şimdi bizim mesela e, kurmuş olduğumuz serverda birden fazla P L C olabilir, birden fazla cihazımız olabilir. E, ben hani şu an zaten bir tane e, örnek örnek yaptığım için bir tane şu an P L C koyuyoruz. Ben milk bir dedim ve sonraki dedim. Direkt bir tane P L C yarattım. Şimdi burada da e, device'ınızın tipini seçin diyor. Şimdi benim şu an bir device'ım olmadığı için ben bilgisayarımı seçmem lazım. O yüzden buradan disk kısmına gelip diski seçiyorum. Sonraki diyorum. Şimdi burada bizim e, kendi kütüphanesinde olan e, Vijeo Citect'in burada birden fazla e, P L C çıktı. İşte burada A B B var, e, Beckhoff var, e, sonra Hitachi var, L G var, Microsoft var, Mitsubishi var. Burada bir sürü birden fazla e, marka var. E, biz şu an Schneider'in logosunu kullandığımız için Schneider'in bir hani e, burada şeyin e, P L C'ni seçmemiz lazım. Çünkü bilgisayardan şu an çalışacağız. O yüzden burada çalıştırırken de Schneider Electric'in altına geliyoruz. M üç yüz kırka tıklıyoruz ve altından da Modbus T S P Ethernet kısmına tıklıyoruz ve sonraki diyoruz. Burada e, buradaki yerde dışarıdan bir değişken atamak istiyor musunuz? E, bunu sormuş ama şu anda bizim bir cihazımız yok. O yüzden bunu seçmemize gerek de yok. Direkt sonraki diyorum buraya tıklamadan ve şu an bir özel sayfası geldi. E, bunu hani özellikle almak için buradan print de diyebilirsiniz isterseniz. Burada işte adreslerimiz, modelimiz, tipimiz, burada hepsi yazıyor özet olarak. Sonrasında son diyorum. Ve artık benim e, burada kendi oluşturduğum e, I O ve yani setup'ımı yapmış oldum artık bundan sonra. Şimdi buradan sonra bizim e, bir user seçmemiz lazım. Çünkü hani bu e, sistemi kaç kişi kullanacak, e, kimler kullanacak, hani bunu belirlemem için e, bir user seçmem, kullanıcılar seçmem lazım. Bunun için de sistem kısmına geliyorum. Buradan users'a basıyorum. Ardından açılan sekmede burada username var. Ben burada kendi ismimi veriyorum Furkan diyerek. E, password'da burada istediğiniz şifreyi koyabilirsiniz kendiniz. Ben e, şöyle bir, iki, üç, dört yapıyorum. E, bu e, ileri kalan videolarda detaylı bir şekilde zaten konuşacağız. Sonra add diyorum. Şöyle gibi bizim şeyimiz eklendi. Ve bu tekrardan kapatıyorum. Şimdi benim e, programım buraya kadar e, bir compile edelim, e, edelim. Bakalım programda bir hata var mı yok mu, bunu anlamamız lazım. File'a geliyorum yukarıdan. Buradan compile alıyorum. Sistem şu an compile ediyor. Gördüğünüz gibi şu an ne mutlu ki hiçbir sorunumuz, e, uyarımız yok. Tamam diyorum tekrardan.
Şimdi programımız buraya kadar doğru. Bir sıkıntımız yok. Şimdi benim programımı kaç kişi kullanacak? Çünkü hani SCADA sistemlerde birden fazla kişinin bu SCADA e, sisteme erişim olmasını isterler. Birden fazla kişinin kontrol etmesini isterler. E, o yüzden bizim bunu bizim kendi programımıza belirtmemiz lazım. E, bunun için ben burada Tools'un altında e, buradan Computer Setup Wizard'a basıp benim buradan e, bunu setup etmem lazım. Basıyorum. Şimdi burada Express ve Custom Setup var. Express Setup hızlı kullanım. Custom kullanıcı müşteriye göre e, kullanım. Biz bunu Express Setup diyoruz. Zaten buradan da projemi seçmemiz lazım. Zaten şu an halihazırda bizim sadece bir tane projemiz var. Bir de example sistemin kendi örnek kurduğu dosyalar. Ben buradan Milk iki bin yirmi iki istiyorum kendi projemi. Sonra gidiyorum. Şimdi bizim buradaki alttaki şimdi e, gördüğünüz gibi bilgisayarın rolünü seçin demiş. Bizim buradaki multi'yi kaldırmamız lazım. Niye? Çünkü biz şu an single, tek olarak, tek olarak çalışacağız. O yüzden bunu kaldırıyorum ve sonraki diyorum. Ee, buradan da nasıl SCADA'nın nasıl kullanacağını söyle, kullanılacağını söylemiş. Biz burada stand alone, yani yalnız kullanım, network olarak kullanmayacağız. Bunu yalnız olarak kullanacağız. O yüzden stand alone diyorum ve sonraki diyorum tekrardan. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bizim configure server password. Burada e, bizim kendi daha önceki yaptığımız şeyi istiyor. bir, iki, üç, dört yazıyorum. Sonraki diyorum ve son diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an kurulum tamamlandı. Şimdi ben burada tek kişi olduğum için standart önemli e, multiden çıkardım çünkü yine orada da tek iş olacak değil mi? Tools ayarlarımı da yaptım. Şimdi artık ben projemi burada oluşturabilirim. Bunun için e, variable kısmına geleceğim. Nereden geleceğim? Buna tags'a geliyorum. Değişken kısmına geldim. De, tags değişken demek. Biz, bizim burada değişkenlerimiz var. Buradan variables tags'a basıyorum ve alttan yine sadece proje editör kısmında bir sekme açılıyor. Şimdi ben buradan bir e, şu an değişken atacağım. Değişken yap, yaratacağım şu an burada. Şimdi variable tag name'e geliyorum. Ben yani ilk başta sistemimizi bir test edelim. E, nasıl yapılacağını bir öğrenelim diye test değişken atıyorum. Burada seçeceğimiz yerler var. Cluster name, e, password, bir tane password'ımız vardı. Burada I O device name'e geliyoruz. Buradan Milk biri seçiyoruz. Zaten biz bunu daha e, bir device kururken kendimiz yapmıştık. E, data tipine geldiğim zaman e, giriş çıkış olarak yapacağım. Yani motor to start stop olarak yapacağım. bir ve sıfır olarak yapacağım. O yüzden dijital yapıyorum bunu. Ve adres kısmı var. Şimdi bu adres kısmını e, markaların e, kendi programlarında yaptığı e, arayüzlerinde hepsinde kütüphanesinde farklı değişiyor. İşte Siemens'te farklı, Beckhoff'ta farklı, e, A B B'de farklı. Ama biz şu an Schneider'i kullandığımız için Schneider'de yüzde M sıfır, M bir, M iki, M üç diye gidiyor bu atamalar. Hani adreslerimiz böyle devam ediyor. E, o yüzden ben yüzde M sıfır yaptım şu an ve ekle diyorum ve şu an bir eklendi sisteme şu an. Şimdi buradan çıkış yapıyorum ve ardından tekrardan kendi ana sayfama geliyorum. Şimdi benim bir ne eklemem lazım? Bir grafik eklemem lazım. O yüzden buradan grafik sayfasına geliyorum.
Şöyle yapayım hatta. Buradan Page'e geliyorum. Ve diyorum ki yeni bir e, page sayfası yarat diyorum. Şimdi buradan benim e, hazırda birden fazla görmüş olduğunuz gibi e, kullanıcı arayüzü var. Buradan işte e, daha önceden yapılmış hazır. Ben buradan e, kendim şey yapacağım için normali seçerek yine devam ediyorum. Burada yine stilleri var buradan. Burada Top Style one'dan yine devam ediyorum. Altta yine burada çözünürlüğü var. OK diyorum ve benim seçtiğim normal tipteki sayfam açılıyor. Alt metin biliyorsunuz zaten rengini mavi seçmiştik. O renk zaten şu an geldi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi benim burada açıldığım zaman burada hemen yanında bir toolbox var. Bu toolbox'ta benim e, burada işte kendim çizerek şekil yapabiliyorum. Elipsim var, e, rectangle'ım var. E, text'ler yazabiliyorum burada. Sen buton atayabiliyorum. E, semboller atayabiliyorum. Burada istediğimizi yapabiliyoruz sadece kutucuklar. Yukarıda fonksiyonumuz var görmüş olduğunuz gibi. Bu bizim gra- e, grafik oluşturduğumuz sekme. Şimdi buradan oluştururken biz bir e, buton oluşturalım iki tane. Butonu böyle büyüklüğünü ayarlıyorum böyle. Şöyle buton oluşturdum. Şimdi butona bastığım andan itibaren burada buton özellikleri bir sayfa çıkıyor. E bu ne? Burada butonun biz e, yazı tipini, yazı şeklini, burada hareketlerini, e, atanacağı değeri, yanında işte üç D efektlerini, burada her şeyi ayarlıyoruz bizim. Burada hani bütün ayarlarımız, ayarlarımız bu kısımdan yapılıyor. Biz şu an genel ayarlardayız. İlk başta bir butonumuza isim verelim. Start butonu oluşturalım bir tane. Yazısını böyle bir kalınlaştıralım. Hemen apply diyerek bir bakalım. Biraz daha büyütebiliriz yazıyı. Tabii şu an büyüdü gayet. Şimdi bizim burada e, butonu oluşturduk ama butona bir atama yapmamız lazım. Peki atamayı nasıl yapacağız? Atamayı yaparken bizim burada yukarıda input sekmesine geliyoruz. Şimdi bizim butonumuz olduğu için buton e, up, hani yukarı e, butona basıp çektiğimiz anlam enerjilensin, bastığımız anlam enerjilensin. Burada onu seçiyoruz. Biz up'ı seçelim burada. Şimdi up command var. Hani burada up ne yapacak? Up olduğu zaman ne olacak? Bunu bizden istiyor. Buraya da test eşittir bir yazıyorum. Yani ne olacak? Biz butona basıp elimizi çektiğimiz anda testimiz bir olacak. Yani bir verecek. Değişen bir olacak. Tamam diyorum. Hemen bu butondan bir tane daha buraya yapalım. Bu da stop butonumuz olsun. Hemen copy paste yaptım altına. Tıklıyorum üzerine iki tane. Burada test sıfır yapalım. Burada up down olsun. Yani tuşların farklılığını görebilelim diye öyle bir şey yapalım. Her repeat'te bunun e, kaç kere tekrarlanmasını söylüyor bize. O da altta gördüğünüz gibi hani burada milliseconds e, o, değerinde yazıyor altta. Sonrasında appearance kısmına geliyorum. Tekrardan buradan ismini değiştirelim. Stop yapalım ve tamam diyelim. Şu an start ve stop butonumu koydum. Şimdi benim bunları çalıştıracak bir motorum lazım. Şimdi onu nereden bulurum? Onun da hemen şu görmüş olduğunuz gibi sağdaki toolbox'tan sembol set kısmı var. Buraya basıyorum. Burada bir sembol oluşturuyorum kendime. Şimdi oluşturdum ve hazır bir sembol geldi. Bunlar L E D semboller. Şimdi ben burada motor yapmak istediğim için buradan bir motor resmi bulmamız lazım. O yüzden de buraya set kısmına geliyorum. Burada şimdi bu e, mesela lights kısmı, yani ışık kısmındaki değişik buradaki renkler bunlarmış. Ama ben Burada kütüphane kısmına geliyorum sağda ve burada birden fazla bizim e, şeylerimiz var. İşte tanklarımız var, valve'lerimiz var. Hani burada trenlerimiz var. Hani burada istediğiniz kadar hani bulabildiğiniz her şeyden bulabilirsiniz. Biz burada motor yapacağız. O zaman motora geliyorum ve motorun bile envai çeşidi var. Biz motor kısmına geliyoruz buradan. Mesela buradan bir tane motor seçelim. Ee, mesela motor üçü seçelim. Motor üç e, east'e doğuya bakan e, right, e, red, yani red renginde, kırmızı renginde olduğunu söylüyor. Mesela biz buna ok diyelim. Şu an ok dedim mesela. E, ne olacak şimdi? Mesela off sembol. Hani motor çalışmazken off halindeyken motor kırmızı olsun diye kırmızıyı seçtim. Bir de on halindeki e, e, şeklini ve rengini seçelim. Yine set diyelim buradan tekrardan. Motorus'a gelelim. Bizimki motor üçtü. Motor üç. East e, doğuya bakan ve green renkte diyoruz ve OK diyoruz tekrardan. Motor on olduğu zaman da e, bizim sembolümüz yeşil olacak buradan. Şimdi ben bu resmi koydum ama hani bunun bir de şeyini koymam lazım. Hani bu motor ne olduğu zaman kırmızı veya ne olduğu zaman yeşil renge dönecek. Bunu belirtmem lazım. Buna bir şey atamam lazım. Nasıl atıyorum bunu peki? Yandaki buradan insert tag'a geliyoruz. Geldiğim zaman zaten burada bir tek test çıkıyor. Niye? Çünkü ben bir tek test diye zaten bir değişken atadığım için başka benim tagım yok, değişkenim yok. O yüzden bir tek test çıktı. Buradan da OK'ye basıyorum tekrardan ve tamam diyorum. Şeklimizi buradan resmini biraz daha büyütelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi sistemimizi şu an yaptık. Artık e, çalıştırabiliriz. Buradan geliyorum ve dosyamı save ediyorum. Save ettikten sonra tekrardan file kısmına gelip buradan run etmem lazım. Run ediyorum sistemimizi. Sistem şu an e, çalışıyor. Yüklüyor programımızı. Continue diyorum buradan. E, burada error vermesinin sebebi hani bizim şu an bir activate kodumuz yoktu, bir key'imiz yoktu. O bulunmadığı için demo modda çalışsın diyor. Ben de evet demo modda çalışsın diyorum ve OK'ye basıyorum tekrardan. Şu an sistemimiz açıldı. Burada da P S alıştı Start diye. Şu an stop'a bastığımız zaman duruyor. Start'a bastığımız zaman çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi yaptığımız test programı şu an oldu. Gördüğünüz gibi stop'a bastığım anda motorun durması lazım. Ama start'a basarken elimi çekmeden durmayacak. Şu an mesela bastım ama şu an olmuş olduğu gibi çalışmıyor. Niye? Çünkü ben start tuşunu up tuşu olarak belirlemiştim. Yani e, tuştan ne zaman elimi çekersem o zaman e, çalışsın demiştim. Ve şu an elimi çektim ve gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Stop tuşunu down olarak seçmiştim stop tuşunu. Basmadan direkt durması lazım tekrardan. Basıyorum, duruyor.
E, şu an bunu yaptığımıza göre buradan çıkış yapabiliriz. Şimdi tekrardan Citect Explorer kısmına geliyorum. Şimdi burada dosyamızı artık yaptık. Buradan da tekrardan e, kendi projemizi zaten e, şu an kaydetmiştik şey kısmındayken. E, bir de arkadaşlar size şey göstermek istiyorum. Mesela e, bu dosyayı yaptınız e, ama aynı zamanda bir arkadaşınıza veya başka birisine atmak istiyorsunuz. O zaman bunu ne yapmanız lazım? E, o oluşturduğunuz projenizin üzerine gelip sağa tıklayıp backup demeniz lazım. E, backup dedikten sonra e, buradan projeni seçmeniz lazım. Sonra buradan e, options kısmından e, use compression ve en alttaki hani e, bizim yaptığımız alt dosyaları falan hepsini kaydetsin mi? Bunu seçmeniz lazım. E, bu ikisini seçmeniz de olur. Ama şu üç seçili olması lazım. Ardından OK'ye basacaksınız. Ama biz e, şuradan şey dosyayı seçmedik. E, mesela e, bunu direkt e, istediğiniz bir yere, mesela masa üstüne atabilirsiniz. Ben şu an mesela masa üstüne kaydediyorum bunu. Aç diyorum. Ardından OK diyorum ve direkt masa üstüne kaydediyor. Şu an masa üstünde hazır bir şekilde e, duruyor. Artık onu o dosyayı istediğiniz e, birisinde, bir arkadaşınıza veya başka bir dosya e, bilgisayara aktarabilirsiniz. E, bugün bu kadardı. Beğendiğiniz için teşekkür ederim.